Milli Eğitim Bakanlığı'nca hayata geçirilen sınav evrakı paketleme sistemiyle merkezi sınavlarda sınav görevlilerinin karşılaşacağı yenilikler ve değişiklikler. Sınav kutuları, sınav kutularının açılması ve sınav paketinin teslimi. Yapılacak sınavlara ait kilitli sınav kutularının yan yüzünde sınavın adını, sınavın tarihini ve saatini, oturum bilgisini, sınav merkezi bilgilerini ve kutunun dönüş kutusu olarak kullanılıp kullanılmayacağı bilgisini içeren etiket bulunacaktır. Sınav kutu etiketlerinin basılı olduğu yan yüzde beyaz plakaları bulunacaktır. Beyaz kutu plakaları üzerinde yer alan numaralar kutu numarası olarak kullanılacaktır. Sınav kutuları sınavın başlama saatinden yaklaşık bir saat önce Bina Sınav Komisyonu tarafından üzerindeki kilitlerin kesilmesiyle açılacaktır. Binaya ait sınav paketleri birinci kutudan itibaren ilk paket yedek salon paketi olmak üzere sıralı olarak gelecektir. Sınav paketlerinde Milli Eğitim Bakanlığı amblemi filigranı basılı olarak tek kullanımlık poşetler kullanılacaktır. Poşetler üzerinde bulunan şeffaf pencereden gözüken etiket üzerinde sınav kutusu etiket bilgilerinin yanında paket no ve salon no bilgileri yer alacaktır. Sınav paketleri teslim tutanağına salon no ve paket no bilgileri yazılarak Bina Sınav Komisyonu tarafından imza karşılığı salon başkanlarına teslim edilecek. Sınav paketleri, sınav paketlerinin açılması. Sınav paketleri salon başkanları tarafından sınav başlama saatinden en az on beş dakika önce adayların gözü önünde ağız kısmından yırtılarak veya kesilerek açılacaktır. Açılan sınav paketlerinden sırasıyla üzerinde etiketli sınav evrakı dönüş zarfı, salon yoklama listesi, sıralı aday cevap kağıtları, soru kitapçıkları çıkacaktır. Sınav evrakı geri dönüş zarfı, sınav evrakı geri dönüş zarfının kapatılması. Sınav bitiminde salon yoklama listesi üstünde olacak şekilde aday cevap kağıtları sayılarak ve sıralı olarak sınav evrakı dönüş zarfına konulacaktır.
Sınav evrakı dönüş zarfı kapatılmadan önce zarfın üzerindeki açıklamalar okunacak ve en önemlisi salon yoklama listesi ve aday cevap kağıtlarının tam ve sıralı olduğundan emin olunacaktır. Sınav evrakı dönüş zarfına salon yoklama listesi, aday cevap kağıtları ve varsa fazladan tutulan tutanaklar dışında başka evrak konulmayacaktır. Sınav evrakı dönüş zarfı, kapağında bulunan beyaz koruyucu bant kapağının sağ tarafından kaldırılarak kapatılacaktır. Sınav evrakı dönüş zarfının teslimi. Sınav evrakı dönüş zarfları salon başkanları tarafından imza karşılığı bina sınav komisyonuna teslim edilecektir. Binaya ait sınav evrakı dönüş zarfları salon sıralı olarak binanın dönüş kutusuna konulacaktır. Dönüş kutuları içerisinden çıkacak olan güvenlik kilitleriyle dönüş kutuları kilitlenecektir. Soru kitapçıkları kutulara konulmayacak, binalarda muhafaza edilecektir. Değerli sınav görevlileri, sınavların sorunsuz tamamlanması için göstereceğiniz önem ve hassasiyete teşekkür ederiz.